Merhabalar sevgili arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlere lifim için hazırladığım e, güllerimin yapılışını göstereceğim. E, lif ipim bonbonun ipini kullanacağım. Tığ olarak da yedi numara seksen milim tığımı kullanacağım. Şu şekilde beş tane zincirimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan ilk baştaki zincirime ekliyorum. Bu şekilde küçük bir tane yuvarlak oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Yuvarlağımın içine battım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak çektim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar yuvarlağımın içine battım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde üç tane zincir çektim. Tekrar tığımın başını doladım. Tekrar yuvarlağımın içine battım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Yine üç tane zincir çektim. Yuvarlağımın içine battım. Tığımın başını dolayarak toplamda altı tane olacak. üç zincir çektim. Buradaki ilk baştaki zincirimin yapmış olduğum şekilde şunları biraz çekeyim. Tam net olarak görünsün. Buradan birleştiriyorum. Tığımın başını dolamadan bu şekilde yuvarlağımı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. İki tane trabzanım oldu. Tekrar birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Üç tane trabzanım oldu. Dört tane trabzanım oldu.
beş tane trabzanım oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar bu şekilde aynı yere, trabzanlarımı doldurduğum yere bu şekilde tekrar tığımın başını dolamadan geri döndüm. Buradan bu şekilde gülümün bir tane yaprağını oluşturdum. Diğer kutucuğumun içine geçiyorum. Tığımın başını dolamadan geçtim. bir, iki, üç zincir çekip yukarı çıktım. Tekrar tığımın başını doladım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir, birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Kenardakiyle birlikte beş tane trabzanım oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar buradaki kutucuğumun içine geri döndüm. Tığımın başını dolamadan ikinci yaprağımı da bu şekilde oluşturdum. Bu şekilde. Bu şekilde dönerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Buradan şu şekilde kutucuğumun buradaki çubuğun belinden dolayarak tığımın başını dolamadan buradan ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak bu şekilde diğer çubuğumun şu şekilde belinden dolayıp birini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Tekrar diğer bu şekilde Diğer çubuğumun belinden birini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir, iki, üç, dört. Sadece başındaki dönmek için yedi tane, diğerlerinin arasındaki zincirler dört tane arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar buradaki çubuğumun belinden birini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Tığımın başını doladım. Diğer çubuğumun belinden bir, iki, üç, dört. Bu şekilde kutucuklarımızın içindeki çubukların belinden dolayarak devam ediyoruz. dört. Evet, buraya geldik. Buradan bu şekilde tığımın başını dolamadan ekledim. bir, iki, üç, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bu şekilde. Evet, baştaki zincirimle birlikte yedi tane oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar trabzanları yapmış olduğum yerden batıyorum. Toplamda sekiz tane oldu. Tekrar gülümüzün yaprağını oluşturmuş olduk. Diğer şekilde diğer kutucuğuma geçiyorum. Tığımın başını dolamadan geçiş yaptım. bir, iki, üç. Tekrar bu şekilde yedi tane trabzanım oldu. bir, iki, üç tane ile geri döndüm. Bu şekilde tığımın başını dolamadan ikinci yaprağımı da oluşturmuş oldum. Bu şekilde. Yine bu şekilde aynı şekilde dolanarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gülümüzü tamamlamış olduk. Yeşil olan ipimi alıyorum. Bir tane zincir çektim. Gülümün şu şekilde buradaki çubuktan ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak şu şekilde yine buradaki çubuğumun belinden doladım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. Buradaki zincirimin e, buradaki zincirim sekiz tane. E, döndüğüm için bu şekilde fazla. Buradaki aralardaki beş tane olacak. beş tane zincir çektim. Tekrar çubuğumun belinden dolayarak birini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar tığımın başını doladım. Tekrar buradaki çubuğumun belini dolayarak bu şekilde dolanarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, son beş tane zincirimi çektim. Buradan yine ekliyorum. sekiz tane çekmiş olduğumuz ilk baştaki zincirin içinden bu şekilde ekledim. bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar trabzan yapıyorum. on tane trabzanımız olacak. Baştaki ile birlikte şu anda dört tane oldu. Şu şekilde.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane oldu. bir, iki, üç. Tekrar bu şekilde aynı yere batıyoruz. Bununla birlikte on tane oldu. Bu şekilde yaprağımız tamamlanmış oldu. Tekrar diğer kutucuğumun içine geçiyorum bu şekilde. Tığımın başını dolamadan geçişi yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Birini bir, ikisini bir, ikisini bir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç tane zincir çekip geri bu şekilde dönüyorum. Bununla birlikte on tane oldu. Tekrar buradan tığımın başını dolamadan buraya geçişimi yaptım. bir, iki, üç, üç tane zincir çektim. Aynı şekilde dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, bu şekilde dönerek tamamlıyoruz. Evet, böylece hovarda güllerim de tamamlanmış oldu. Şu şekilde bir tane tomurcuk yaptım. Tomurcuğumun yapılışı da hemen arkasındaki videoda. Bu şekilde yerleştirip istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Bu şekilde güllerim tamamlanmış oldu. Diğer videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.